Gonna be anything.
Merhaba arkadaşlar, ben Açık Sözlü Oyuncu'dan Ege. Bugün yanımda ailemizden Arman var. Nasılsın Arman?
İyiyim Ege'cim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu arada bir kamyon içimize girdi. İş alacak herhalde biz. Direkt başlayalım mı abi? Sen önden git istersen.
Olur abi.
Ben de şu adamın yolunu açayım.
Ama ben rotayı bilmiyorum. Sen gideceksin, iş sende olduğu için.
Ha, tamam, geçiyorum önüne.
Geç sen.
Bu elemana rahatsızlık verdik biraz. Polonya içinde olacağız. Ama şunu ekleyeyim, Arman'ın arkasında yük yok çünkü oyunla ilgili ilginç bir sorun herhalde. Bizim bilgisizliğimizden kaynaklanıyor mu bilmiyorum, bir fikrim yok. Aynı anda aynı işi alamıyoruz. O yüzden Arman beni boş takip edeceğiz. Ben de Lübnan mı, o tarz bir ismi vardı. Polonya içinde olacağız yani kısacası.
Evet, hayırlı yolculuklar diyelim.
Şunu da belirtelim arkadaşlar. YouTube videosu koymayalı yine bir bayağı olmuştu. Genelde böyle bir başlıyoruz. Bir iki şey koyuyoruz sonra gidiyoruz falan oldu, farkındayım. Web sitemiz var, bluegamestr.net. İsimler farklı ama hani aklınızı karıştırmasın. Aynı aile, aynı yöneticiler. Sadece YouTube kanalının isminin Açık Sözlü Oyuncu olarak kalmasını istedik. İsim değişikliği boşuna yapmayalım diye. Onun dışında web sitemizi de ziyaret etmenizi tavsiye ederim canı gönülden. Oyun incelemeleri olsun, yararlı programlar, hatta bazı oyun hileleri vesaire ya da işte DNS ayarları nasıl değiştirilir tarzı bilgilendirici yazılar da var içinde. Sizin de özel bir isteğiniz olursa bize belirtebilirsiniz, hiç çekinmeyin. Söyleyin. YouTube'a da işte yani tekrardan bir adım atmak istiyoruz açıkçası ama hani izleyen arkadaşlarımız bir tepki verirlerse hani buradayız gibisinden çok hoş olur gerçekten. Hani desteklerinize ihtiyacımız var sonuçta. Hani video koyuyoruz, 50-60 kişi falan izliyor. İzleyenler işte arkadaşlar mı sayfayı mı refreshliyorlar anlamıyoruz. Hani beğeniyorsanız videoyu, içinizden geliyorsa hani beğenip paylaşıp abone olup bize destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim o konuda.
Aynen. Buradayım derseniz seviniriz. Ege ne tarafa dönüyoruz?
Ha, soldaki sen miydin ya? Ben arkadan bir araba gelecek diye stop ettirdim arabayı şu an.
Direksiyon yerinden çıktı bir saniye. G27 ile oynuyorum ben arkadaşlar.
Ne yapıyorsun birader? Ne yapıyorsun?
<laughs> Geri al lan şu arabanı.
Beni eziyorsun. Dur. Dur.
Kamyonunu. Geri lan geri. <laughs>
Korkma korkma. Ve sen yanlış yere dönüyorsun şu an.
Oğlum ben... Hayır, eminim buradan olduğunu.
İyi de bana orayı bloklamış.
Navigasyon buradan gösteriyor valla.
İyi de abi bana bloklu orası. Ben dönemiyorum oraya şu an.
Nasıl ya? Oyun mu kapalı?
Yani direkt çarpılar çıkıyor ya.
Allah Allah. Sen buraya bir geçiş yöntemi bulabilirsin çünkü buradan yani. <laughs>
Sen şu şehrin adını bir daha söyle bakayım bana.
Dur bakayım. İlginç. Ha, ek paket gerekiyor. Lublin bu arada.
Bende ek paketi yok işte onun.
Ha, Going East <laughs> ek paketi gerekiyor. İyi ya, ben yolculuğa yalnız devam ederim böyle de bencillik.
İyi tamam et yani yapacak bir şey yok artık.
<laughs> Sen etrafta süre dur arabayı. Kamyonu, özür dilerim.
Yani yapacak hiçbir şey yok şu an. Going East yok çünkü bende.
Ben de Going East aldım hatırlamıyorum da sanırım indirimden oyunu alırken mi vardı? Gerçi şey için almış olabilirim. Budapeşte falan filan da geliyor ya o paketin için. Ondan almış olabilirim.
Olabilir.
Armancığım birazcık senin de sesini duysun insanlar. Özlemişlerdir.
Evet. Yollarımız ayrıldı burada artık. Ne halt yesek bilmiyorum. Ben hele ne yapacağım onu hiç bilmiyorum.
<laughs>
Hani boş boş takılacağız ama yapacak bir şey yok artık. Tecrübesizlik.
Bir kere şu Polonya'daki lanet olası paralı ücretlerden nefret ediyorum. Paralı geçişlerden. Özür. Paralı ücret ne ya Allah'ım. Paralı geçişlerden nefret ediyorum. Bitmek bilmiyorlar. Allah'ım arabaya bile istop ettirir. <laughs> Arman görse utanır arkadaşlar.
Kolay gelsin Ege'cim. Yani biliyorsun araba da dememen gerekiyor.
Ya üf, ikinci vitesten kaldırmak çok sinir ediyor beni ya. Hızlanana kadar 2 saat böyle ya. Bir de az önce direksiyon yerinden çıktı, o da minik bir sıkıntı yaşattı bana. Arman birazcık daha web sitemizden bahsetmek ister misin?
Olur bahsedeyim. Facebook sayfamıza attığınız mesajlar doğrultusunda sizin isteklerinizi biz yerine getirmek istiyoruz aynı zamanda. İstediğiniz hileler, oyunlar, modlar ne olursa onlarla ilgili sizlere yardımcı olmak istiyoruz. Bir de içeriğimizi zenginleştirmek istiyoruz ama tabii talep doğrultusunda hareket etmek istediğimiz için acaba ne paylaşsak düşünmüyoruz değil.
Doğru diyorsun reis.
Abi bu yağmurlu havalar beni çok bayıyor ya.
Ama şu an yaz mevsimindeyiz ve sıcaklar nefret getirdi yani artık.
Tamam kanka, hani gerçek hayatta evet her tarafımızdan terliyoruz, o da bayıyor da yağmur benim içimi kapatıyor.
Hani bir kış gelse şöyle montlara sarınsak otursak.
Hayır abi ya, o da iyi değil. İş dışarı çıkıyorsun, üşüyorsun. Mangal yapıyoruz, kıçımız donuyor mesela. Bir tane UFO'ya orada el uzatıp.
Yok abi ya, öyle daha güzel. Sıcakta hiç çıkılmıyor.
Ama şöyle bir şey var. Özlü sözler söyleyeceğim şimdi. Kalpleri sıcak olan insanlar dışarıda soğuk oluyorlar yazın. Çok sıcak dokunma bana, çok sıcak sarılma bana ama kışın içinde soğuk olsan bile dışın üşüdüğü için yakın oturmak zorunda kalıyorsun bak. Böyle de bir mevsim tespiti yapayım. Felsefe konuşabiliriz isteyenlerle.
Güzel kardeşim.
<laughs> Bu arada evet, Arman'la yollarımızın ayrılması biraz saçma oldu. Hiç hesaba katmadık ve ben bu multiplayer'in iş şeyini anlamadım gitti ya. Yani iş listesine giriyorsunuz, bir tane iş çıkıyor.
Evet, bence de çok saçma.
İkimize de çıkan ayrı yerler. Onunki Lyon'daydı. Lyon çok uzak diye hadi benimkine gidelim, sen beni takip et dedim ama Going East gerektiğini unuttum ben Polonya için. Yapacak bir şey yok, o konuda özür dileriz ama
Ya hadi itiraf edeyim, ben de deminden beri diyorum lan Polonya bende niye çıkmıyor, bu adamda çıkıyor, Allah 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 Allah.
<laughs>
Hani bir terslik var diyorum ama demek ki DLC varmış sende. <laughs>
yapacak bir şey yok. Sende şey var mı? İskandinavya DLC'si var mı?
O da yok.
Bende o yok mesela.
Harita ile ilgili hiçbir şey yok.
Ha. Ya olsun ya.
Yani
Kamyonun burada olmasa bile kalbimizdesin Arman.
ya hepimiz öyleyiz de şimdi senin önüne kıracaktım ben, böyle sağdan soldan sıkıştıracaktım seni.
Dün yetmedi mi lan kırdığın?
Kaldı yani. O üzücü.
Bir sonraki videoda yaparız Armancığım, üzülme.
İnşallah.
Bu arada oynamamızı istediğiniz bir oyun varsa da belirtirseniz hoş olur. Tabi bizde de varsa oyun. Yani Arma 3 videosu çektik hep şu ana kadar. CSGO videoları vardı benim. Kendi adıma olan <coughs> eski kanalımda da CSGO videoları var. Belki onları aktarabilirim ilerleyen günlerde.
Evet, yakın zamanda aktaralım onları, iyi olur.
Öyle bir ihtimal de var. Hoppa.
Hadi kaldır kapıyı ya. Heh. Stop ettirmeden de geçirdim. Lanet olası paralı geçiş yerinden. Allah anlamıyorum niye bu kadar çok var ya. Tamam oyunda mesafeler az geliyor şimdi. Birebir ölçekli olmadığı için de bu kadar da çok koymayın ya.
Değil mi? Bir sürü deli ediyor. Bir de durmadan parayı şey yapmıyor.
Devamlı durman gerekiyor aynen. Aa, biz oyun olarak mesela bu arada Rust falan düşündük. Rust'ı bilmeyen varsa şöyle diyeyim. Hani Minecraft tarzı bir crafting survival olayı var. Muhabbete dalarken virajı almayı unuttum. Yani aldım ama iyi alamadım sanırım. İşte evinizi falan yapmanız gerekiyor. Bir de başka insanlara karşı PvP veya PvE, Player vs Environment oynayabiliyorsunuz. Ben daha çok PvE oynuyordum açıkçası. İnsanlar çünkü
Ama o oyunun grafikleri galiba daha güzel, değil mi?
grafikleri iyi baya yani. Hani öyle baya baya değil ama iyi yani.
Hani kuvvetli sistem gerektiriyor sanırım.
Ekibi gibi. Yani onun dışında işte arkadaşlarla oynaması zevkli bir oyun. Ben kuzenimle <laughs> oynuyordum daha önce. Onun dışında Stanley Parable var. O oyun da bir ilginç, böyle yaptığınız kararlara laf ediyor falan, böyle arkadan konuşan bir ses. Duymuşsunuzdur zaten. Bilinen bir oyun o ikisi de.
Ya bir de ben şey düşündüm. H1Z1 falan mı oynasak acaba?
He, H1Z1 DayZ var aslında. Sende de vardı değil mi DayZ?
Var.
DayZ de oynanabilir bak, o da mantıklı. Aslında oynanacak çok oyun var da videonun başında dediğim gibi hani sizlerden de bir şeyler duyarsak çok hoş olur. Hani şu ana kadar izlediyseniz mesela, şimdi insanlar yeni kalan kanal görünce diyor ki ya işte ilk 2 dakikası sarmadı, ben bunun devamını ne yapayım? Eski CSGO videolarında mesela 30 dakika 35 dakika video oluyordu. 25. dakikasında çok komik bir olay var da işte ya insan tamamını izleyesi gelmiyor doğal olarak. Suçlamıyorum kimseyi. Ben bile tamamını izlemiyorum belki de yani. <laughs> Ama işte dediğim gibi buraya kadar geldiyseniz mesela hani bir yorum bırakırsanız çok hoş olur. Dilenmeyi de sevmiyorum. Atıyorum başka kanalların altına yorum yapan insanlar oluyor. Bana çok itici geliyor yani, çocuk şeyi gibi hani bizimkine gelin şu var bu var falan filan, hani öyle başka YouTuber'ların altında kendi reklamımı yapmak en azından hani benim adıma pek hoş bir davranış gibi gelmiyor. Ben böyle düşünüyorum.
Bence de hiç hoş değil yani. Hani aynısı mesela bizim kanala da yapsalardı yani işte bizimkini de takip edin şöyle yapın. Hiç hoş bir şey değil. Cilikten hiçbir farkı yok dediğin gibi.
Ya birbirinin reklamını yapmak eyvallah, hani aynı işi yapıyorsunuz, onu destekliyorum. Onda hiçbir derdim yok. Ama işte spam yorumlar atmak mesela bana hoş gelmiyor.
Onun dışında işte şimdilik anca web sitemizde paylaşıyoruz. Kendi sosyal medya hesaplarımızda paylaşıyoruz falan filan, öyle idare etmeye çalışıyoruz ama dediğim gibi desteklerinize ihtiyacımız var. Hani bize bir hırs geliyor, video koyalım diyoruz, koyuyoruz. Ama hani bunun sürekliliği de tabii bize kalmış bir şey ama destekleriniz bu konuda çok önemli. Onu belirtmek istedim tekrardan. Of, viraj üstüne viraj.
Ya bak beni delirtiyorsun artık Ege. Direksiyon setim var. O virajları senin 120 ile 130 ile alabilmen lazım yani.
Ne 120'si ne 130'u Arman'ım, ne diyorsun?
Yani gerçi görmüyorum. Çok keskinse bilemeyeceğim de normal virajları
Daracık. Zor sığıyorum, öyle diyeyim.
ha, zor sığıyorsan normal de hani dar yol mu?
He.
Ama hani normal virajları 130'dan aşağı ben klavyeyle almıyorum yani.
Normalde sıkıntı yok. Normalde sıkıntı yok. NASA'da sıkıntı yok ama dar olanlar zorluyor. Bir de konuşurken koordinasyonum kayıyor. Vitesi atmayı unutuyorum falan. Sürücülüğümü beğenmiyorsanız numaramı vermeyeceğim ama yorumlarda laf sokabilirsiniz. Tabii çok ağır olmadığı sürece.
<laughs>
Saygı çerçevesi içinde. Hani öyle sürülür mü lan? İnsan unutuyor bazı şeyleri. Bir de hayatımda kamyon mu sürdüm şimdi yani? Atıyorum 2 saat 53 dakika içinde gideceğimiz şehre varınca Dorseyi park etmekte çok zaman harcayabilirim. O yüzden direkt bırakacağım sanırım.
Onun bir şeyi var mesela, taktiği var. Sen geri geri giderken ne tarafa gidersen doğrusu senin tersine gider.
Hı. Evet evet. Onu fark ettim.
Felsefesiyle park etmek gerekiyor.
Onu gözlemleyebildim ama zaman alıyor.
Ama o zor tabii.
Vites küçültmek lazım. Bu araba niye basmıyor ya?
Ya da
Retarderi açık unutmuşum, al işte ya.
kaydımızı bitirdikten sonra da park edebilirsin. Çok şey değil.
<laughs> Retarderi unutmuşum açık, olaya bak. Diyorum niye basmıyor bu araba. Gerçi şu an hala 93 ile gidiyorum. Hayırdır inşallah.
Vitesle ilgili olabilir mi acaba, vites yükseltmediğin için?
12'deydi.
O zaman küçültmen gerekiyor tekrar şahlanması için.
Küçülttüm. Onu ayırt edebiliyorum dostum, eyvallah. Yavaş yavaş hiç çekilmiyor Allah. Sen bana virajları 120 ile 130'da alman gerekiyor dediğin de şu an şu araba 90'ın üstüne çıkamıyor. Sihirli bir şekilde. Sanki cruise kontrol çıkıyor. Neyse şu an 100 yapıyorum. İyi bari. Hop.
Sen ne yapıyorsun bu arada?
Öylece gidiyorum saçma yerlere. Hani hiçbir şey yapmıyorum. Sadece muhabbete eşlik ediyorum. Hani yapacak bir şeyim yok çünkü.
<laughs> Anladım. İşin zor Arman, yalnız başına.
Öylece sürüyorum.
Olsun be Arman. Birlikte yaşayabilmek için ayrı yaşamayı öğrenmek gerekiyor.
Yine bir felsefe, yine bir Ege Ergon.
Eyvallah.
Bu arada bu oyunda hani mantıksız geliyor. Şimdi normalde markaları karşılaştırdığın zaman hani bir Mercedes, işte Volvo ve hani Renault'u ele alırsak mesela oyunda Renault diğer tırlardan daha hızlı gidiyor nedense.
Scania. DAF. Sende ne vardı? Renault mu var?
Volvo var şu an.
Volvo mu Renault mu anlamadım.
Şu an Volvo var ama Renault daha hızlı gidiyor.
Hı. Bende Mercedes var işte. Biz yıldıza aşığız. Gerçi bilmiyorum, değiştirebilirim bu arada. Mercedes'e özel bir bağım yok yani. Onu açıklığa kavuşturayım. O yakındı diye onu aldım. Bu arada 43 milyonum var, farkındayım. Dün Arman'la yine oynuyorduk. Onda da 19 milyon mu ne vardı, ben demiştim ulan ballı herif falan, nasıl olduğunu anlatmak ister misin Armancım? O kadar parayı nasıl aldığını ben anlatmadan önce.
Ha evet, onunla ilgili hani saçma bir şekilde oldu ama çok iyi oldu. Hani belki size de denk gelmiştir. Belki ileride denk gelecek. Şöyle ki multiplayer'dan çıkıp offline moda girdim ve para 200 binken 21 milyon civarına geldi. İşte sonra ben tabii köpek gibi harcadım o parayı. İşte bir sürü kamyonlar, yeni garajlar yok, şoförler aldım falan. Dün de yine çok ilginç bir şekilde yükü teslim edemedim.
Ups.
Yani sıkıştı orada, bakta kaldı. Yanlışlıkla park ederken önce bıraktım. O da tekrardan alamadım. İlginç bir şekilde niye alamadım bilmiyorum. O oyunun bir saçmalığı. Alamayınca tabii iptal etmek zorunda kaldım. İptal ettim. 12 bin euro ceza <laughs> kesmesi gereken yerde bana işte 19'un üstüne hesap et 34 milyona çıktı para.
<laughs> İşte ben de dün dedim ulan ne ballı adamsın, keşke bana olsa falan. Ben de bu gündüz oynuyordum. Şey oldu, pingim yüzünden attı beni. Oyuna bir geri döndüm. 45 milyon mu 43 milyon işte şu an birazcık para vardı onun üstünde. Bu kamyonu yeni aldım. 43 milyon parayla buldum kendimi.
Teşekkürler.
<laughs> İyi oluyormuş yani. Başınıza gelebilir. Gelir umarım. Paraya ihtiyacınız varsa. Ama tabii şimdi şöyle bir şey var. Oyunu sıkı çalışıp oynamak isteyen de var tabii. Ben daha önce vardı benim bir tane save dosyam ama bilgisayara format atınca mı gitti? Bir o tarz bir şey oldu yani, kaybettim onu. Hani uğraşmıştım onun için garaj maraj da şu an paranın keyfini çıkarıyorum açıkçası.
<laughs> Keyfini çıkarmak ayrı ama tabii emek emek oynayıp onu o şeye getirmek daha zor bir şey.
Onun da ayrı bir olayı var. Aynen, ben bu arada 15 dakika içinde şehirdeyim.
Bir de ben yavaş kamyonlara tahammül edemiyorum. O çok iğrenç bir şey yani.
Evet, o cidden çok kötüydü. Dün Arman'la oynarken, işte seninle oynarken ben 110'la 120 ile gidiyordum. Adam arkasında yük olmasına rağmen 150'yi basıyordu benim önümden. Pek hoş olmuyor. İyi oldu böylesi. Yine bir felsefe yapayım. Hayat bir kapıyı kapar yüzünüze yenisini açar. Oyundan atıldım, 43 milyonum var. Mutluyum. Tüt tüt tüt. Şu retarder sesine de modifiye yüklesem hoş olacak. Böyle iyi yapıyor. Hoş değil bu.
Bende var mesela, ben göndereyim sana onu bir ara.
Sinek vızıltısı gibi. <laughs> Hoş olur.
Ama tabii multide çalışmıyor.
Kendin duyamıyor musun yine ya?
Ha,
Hayret, o saçma. İyi de oyunun dosyalarını oynayarak yapmadın mı?
hayır, mod yükleyerek.
Ha, ben oyun dosyasını değiştirdim sandım.
Ama onu da bir araştırırım. Eğer değişebiliyorsa çok hoş olur.
Değişebiliyordur herhalde ya. Oyunun folder'ına girersin, ses dosyalarını bulursun, şey yaparsın. Değiştirsin, doğal olmayabilir tabii hani. Sen retarder bastığında MP3 sesi oynatacak sonuçta. Oyunun kendi kadar.
İşte her oyun öyle dandik bir şekilde ses yapmıyor. Hani bazılarının ses formatları ilginç oluyor.
Ha.
Uzantısını görmediğin dosyalara adamlar ses gömüyorlar. Öyle ilginç hareketler olabiliyor yani. Hani yapamayabiliriz oyun dosyalarıyla. Ki yapılsaydı zaten insanlar mod yazmazlardı bence.
Dur bak, Dorseyi tekte bırakacağım galiba. Biraz yamuk mu oldu? Bir dışarıdan görelim. <laughs> Tekte bıraktım.
Ben sonra bu videoyu izlerken senin o şeylerine, batışlarına
Kes ya. <laughs>
çok güleceğim.
Allah kahrı bela. Ulan ne hallere düştük bak, rezil ediyorum kendimi YouTube için.
Olmuş olması lazım artık, abartmayalım ya. Heh. Adamsın.
Tebrikler Ege.
Eyvallah. Excellent. Saygılar, sevgiler. Tamamdır o zaman. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Videonun ortalarında da söylediğim gibi buraya kadar izlediyseniz harbiden teşekkürler. Önem veriyorsunuz demektir. İçinizden geliyorsa, gerçekten beğendiyseniz hani bize bir beğeni bırakırsanız, abone olup paylaşırsanız çok minnettar olurum. Armağan, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, ben de teşekkür edip veda etmek istiyorum sadece. Görüşmek üzere.
Tamamdır o zaman. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar.